Merhaba Masalcığım.
Merhaba.
Bugün Evde Kal etkinliğimizde hikaye anlatma ile ilgili bir etkinlik yapacağız. Hazır mısın?
Evet.
Sana şimdi 3 kelime vereceğim ve sen o kelimeleri kullanarak bir hikaye anlatacaksın. Umarım arkadaşların da aynı etkinliği tekrarlar. Veriyorum kelimeleri. İnek, ince, ip.
Tamam.
Hadi başla bakalım.
Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir çiftlik varmış. Çiftliğin adı Masal Perisi'ymiş. Buradaki çiftçinin adıysa Masal'mış. Masal bir gün ineklerine saman vermek için tabii ki de ıhıra gitmiş. Ve bir de ne görsün? Sarı kızın ipi kopuk. İnce ipini sarı kız kopartmış. Ve Masal çiftçi yere bakmış. Bir de Masal çiftçi yerde ne görsün? Yerde öyle bir yılan. Ve hemen yılanı alıp dışarıya atmış. Ve ineğinin ayağını görmüş. Yılan ineğin ayağını ısırdığı için inek bir anda çıldırıp ipini kopartmış. Ve çiftçi Masal da hemen ipinin ayağını sarmış, bağlamış ve sargı besiyle bağlamış. İneği kısa sürede iyileşmiş. Bir gün çiftçi Masal bütün hayvanlarını bahçeye götürmüş ve bahçede hayvanlarını otlatmış. Akşam olunca Masal çiftçi hayvanlarının ipini tutarak kaçmasınlar diye o yürürken akşam karanlıkta onları iplerini tutarak eve götürmüş. Ve ama eve gitmeden önce çiftçi Masal hayvanlarını ahırlarına koymuş. Ve çiftçi Masal evine gitmiş. Ve tüm hayvanlar ve çiftçi Masal sevgiyle yaşamışlar. Evet arkadaşlar, bu hikayemiz de burada bitti. Siz de umarım yaptıklarımı tekrarlıyorsunuzdur. Güle güle.